Kerem okuduğu bir dergide bir liralık madeni paraların kütlesinin sekiz bin iki yüz miligram, elli kuruşlukların ise altı bin sekiz yüz miligram olduğunu öğreniyor. Kumbarasında elli kuruşluk ve bir liralık madeni paralar biriktiren Kerem bu paraları saymak yerine tartarak ne kadar para biriktirdiğini bulmak istiyor. Kerem elektronik bir tartıda biriktirdiği bir liralık tüm madeni paraları ve elli kuruşluk tüm madeni paraları ayrı ayrı tartıyor. Bu iki tartma işleminin sonucu birbirine eşit olduğuna göre Kerem'in biriktirdiği para en az kaç liradır diye sorulmuş. Yani aslında şu şekilde özetleyecek olursak soruyu, bir T L'lik yani bir liralık madeni paraların kütlesi sekiz bin iki yüz miligrammış. Kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Peki buradaki elli kuruşluklar ne kadar? Onu da bulalım. elli kuruşlukların da miligramı, yani bir tanesinin gramı altı bin sekiz yüz miligrammış. Şimdi burada da kaç tane elli kuruş olduğunu bilmiyoruz ama biz bunları tarttığımız zaman bir T L'lerin ve elli kuruşların toplam kütleleri birbirine eşit oluyormuş. Burası bizim için önemli. Peki bu değer nasıl eşit olabilir? Yani sekiz bin iki yüz ile altı bin sekiz yüz kaç tane bir araya gelirse eşitlenebilir? İşte bunun cevabını da bize EKOK veriyor. O yüzden sekiz bin iki yüz ile altı bin sekiz yüzün ekokuna bakmamız gerekecek. İkisinde de yüz ortak olduğu için direkt yüze bölerek başlarsak seksen ikiye altmış sekiz olur. ikiye böldüğümüzde kırk bire otuz dört bulmuş oluyoruz ve daha fazla ortak böleni yok. Şimdi biz burada ekoku bulduk ama bu ekok değeri buradaki toplam kütle değerleri. Şimdi toplam kütleyi bilirsek nasıl hareket edeceğiz? Bunu bulmak için de şöyle düşünelim. Toplam kütlemiz elimizde var ve bir T L'nin de ne kadar olduğunu biliyoruz gram olarak. İkisini böldüğümüz zaman, yani toplam kütleyi sekiz bin iki yüze böldüğümüz zaman kaç tane olduğunu da bulabiliyoruz. İşte biz bu yöntemi biraz daha kısaltmak adına şöyle bir yöntem izliyoruz. Buradaki toplam ekok değerini sekiz bin iki yüze böldüğümüz zaman sonuç otuz dört çıkacaktır. Nasıl yani? Bizim bulduğumuz şu ekok değerleri var ya, kırk bir çarpı otuz dört çarpı yüz çarpı iki. Eğer biz bu sayıyı sekiz bin iki yüze bölersek şu sıfırlar gidecek. kırk bir ile de ikiyi çarptık, seksen iki, geriye sadece otuz dört kalmış oldu. İşte biz bu işlemi uzun uzun yapmak yerine çapraz olarak birbiriyle eşleştirdiğimizde buradaki değerler de bize sayıları vermiş olacak. Şimdi o zaman durumu toparlayalım. O zaman kaç tane bir T L var? Yani sekiz bin iki yüz miligramdan otuz dört tane olduğu için bir T L'den otuz dört tane varmış. Peki elli kuruştan kaç tane var? Onu da elli kuruştan kırk bir tane olarak bulduk. Toplam fiyatı arıyoruz. Yani ne kadar para biriktirmiştir bunu arıyoruz. otuz dört ile biri çarptığımızda otuz dört T L buradan gelecek.
kırk bir ile de elli kuruşu çarptığımız zaman yirmi lira elli kuruş olacak. Yani şu şekilde belirtelim ve topladığımız zaman da elli dört nokta beş T L olarak bulmuş oluyoruz. Yani şıklara baktığımızda doğru cevap C seçeneği olacaktır.